Siz McDonald's'ın size hamburger sattığını mı düşünüyorsunuz? McDonald's size sistem satıyor. Önünüze bir dakika içerisinde soğansız, iki peynirli istediğinizde onun doğru gelmesi bir sistemdir. Amerikalıların en başarılı olduğu şey processed food'tur. Yani işlenmiş gıdalar. Yani e, süt yerine süt tozu kullanımı, peynir yerine peynir tozu kullanımı yap- yaparak raf ömrünü arttırmak ve hızlıca içeriye yiyeceğe ulaşabileceğiniz Burger King, K F C, McDonald's gibi markaları çıkarmışlardır. E şu an dünyanın her yerinde iki dolara hamburger, patates yiyebilirsiniz ve dünyanın en pahalı yerlerinde. Bunun sebebi oradaki dükkanların zamanında sahibi olmuşlardır. Böylece kira giderleri yoktur. Amerika çok büyük olduğu için işlenmiş gıdayı bulmak zorundalardı. Çünkü raf ömrü uzun olan yiyecek ve içeceklere ihtiyaçları var. Çünkü ülke çok büyük. Bir yerden bir yere taşınma lojistik maliyeti çok büyük. O yüzden processed food Amerikalılar tarafından icat edilmiş ve tüm dünyaya yayılmış bir örnek.